Şu ya işte ne güzel futbolun güzel yönü. Evren Hocam sizi VAR odasına alalım bakalım.
Gidiyorum. Evet.
Ben hata yaptım demiyorum.
Bışar %41'e %59. %41 destek veriyor. Pardon, %59 destek veriyor. 59 sana destek veriyor, %41 hayır diyor. Bir, Deniz Ateş.
İyi akşamlar. Tabii VAR odası burada çok güzel ama bizim var odası vaha odası oldu Türkiye'de ne yazık ki. İnşallah düzelir. Öncelikle de programımızla ilgili gerçekten çok güzel bir ekibimiz var. Yalnız bazı şeylerde bazı şikayetlerim var. Bışar Bey'i biraz çözemedim. Yavaş yavaş işte sambaya, küpeye, müpeye bir şeylere takıntılı. Bunları bir toparlarız inşallah. Artı müzik biraz fazla geliyor. O biraz beni rahatsız etti. Onu toparlarız inşallah. Ertem'e de buradan bir şikayette bulunayım. Ümit Özat da işte tabii tek direktörde ne zamandır. Yorumculukta şu an tabii o da çok başarılı, çok iyi. Yavaş yavaş o da ısınacak. İyi bir ekibimiz var, düzelecek inşallah. Maçla ilgili de haftanın maçı Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Çok önemli karşılaşma. İki takım da çok iyi oynuyor. Tabii ki gündem transfer, onu da söyleyebiliriz. Ama derbi çok gollü bir maç olacak bence. İki takım da hücum futbolu çok seviyor. Ve biz şeyde İrfan Can mı Mesut Özil mi? Ben her zaman İrfan Can diyorum. Niye? 25 yaşında Avrupa'dan izleniyor ve Galatasaray bu transferi yaparsa ki yapacak düşünüyorum. Mesut Özil'den de çok çok daha iyi bir transfer olur. Mesut da çok kaliteli bir oyuncu ama son dönemine geldi futbol hayatın. Birisi yatırım, diğerisi soru işareti.
Evet Evren Hocam. Hocam müziği vermemizin bir sebebi var tabii ki. Ağzına sağlık. Arkadaşlar birazdan kim stüdyoda daha çok